Arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte
Şöyle küvetimiz var, köpük. İçinde de oyuncaklar var.
Gözümüzü kapatıp oyuncak alacağız.
bileceğiniz Bilecek ne olduğuna. Tamam, şimdi gözlerinizi bağlayalım. Evet, kızları bağladık. Gözleri. Hadi bakalım, başlayın. Herkes bir şey bulsun. Açelya, ne o?
Ne bu be?
Ne buldun?
Bu köpek evi.
Ne buldun Açelya?
Bu şey, gözlük.
Bilmen lazım. Evet, bildin, onu tarafa koy. Evet.
Bu köpek evi.
Parfüm.
Bu ne?
Köpek evi.
Bu da cımbız.
Buldu.
Mama, köpek evi.
Evet.
Mama, köpek evi.
Evet Mamu, bildin.
Masha, bu değil mi?
Evet, ama hepsini biliyorsunuz.
Ama
yanına koy. Koku, koku.
Pomis, bu değil mi?
Evet. Hadi devam et. Yere koy, yere koy.
Bu ne? Bu ne?
Bu küçük lol bebek.
Evet, lol bebeği de bildiler. Bilmen lazım.
Basamak.
Düşünmen lazım. Evet.
Barbie.
Barbie buldu.
Bu ne? Hani tabela gibi bir şey.
Bu ne?
Sen diğerini bulamadın, başkaya geçme. Bunu bulamadın daha.
Düştü. Nerede bu?
Açelya, diğerini bilemedin, o ne?
Bu Askı değil mi?
Evet.
Bu doktor seti için.
Evet.
Bu köpek.
Hani?
Bir şey buldum.
<laughs> Evet.
Bu ne?
Ne bilirim. Bu bebek.
Tarağı bildin.
Bu şampuan.
Şampuanı bildin.
Bu ne?
Açelya, diğerini bilemedin ama onu bırak.
Köpek.
Bilmeden başka alamazsın. Evet, evet.
Bu ne?
Evet, Mamu. George.
Bu hani
Ama çok çabuk buldunuz. Biraz çekeyim.
Bu kalem.
Kan için, kan, kan.
Evet.
Ne bu be?
Kan için.
Ha, televizyon. Bu ne?
Bu ne? Lol bebek.
Lol bebek.
Lol bebekleri de buldunuz.
Potin.
Başka bir şey var.
Hani? Bir bakalım. Evet.
Evet. Koku mu bu?
Evet, koku buldun. Şey, parfüm.
Ya, başka bir şey var mı?
Et de buldu.
Bence. Yok.
Var.
Ama bulamıyorum.
Şimdi siz Kalemi de buldu.
Ha, buldum.
Ne o? Evet, mısır.
Ah.
Hepsini bildi kızlar ya.
Mısır.
Kızlar, şimdi öyle duracağınız ben